Youtube'a yani. ben başladığımda lise 9. sınıf Adım. sonundaydım, yazındaydım. Hatta bir tane serviste eve gidiyorduk, bir tane çocuk vardı. Ben demiştim ki Youtube'a başlayacağım, bir şeyler yapacağım falan. Ee, o da demişti ki sen kimi izlersen, kimsin ki falan filan demişti. <laughs> ben onun adını hatırlamıyorum, o beni biliyordur bir yerlerde. Keski. Selam onun adına. Şimdi sen gördüğüm kadarıyla baba olmadan yaşayan bir bu çocuk da anne olur birbirimizin teşviklerini tamamlayacaksın. Sen ona bir babana ne demek anlayacaksın. Sen ona bir annenin ne demek anlayacaksın. Ben de annene erkek ne ona ne Bin TL'de çikolata yaz. Yuh! <laughs> ee, <yok. gülüyor> Herhalde oğlum. Gofret mi götüreceksin lan? Böyle en güzelinden almak lazım. Bir daha abicim bak ben o parayı çikolataya verirsem ben Ama yemeğe kıyamam böyle onu alır böyle... <laughs> Verdi, verdi, verdi. Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber? Ne? Never say never. <laughs> yani asla asla demeyeceğim. Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yaparsa dünya yıkar içeri. Buyur Osman anne, ne vardı? E varsa bir fincan kahvenizi alalım. 40 yıl hatırımız olsun. Vermeyelim baba, 40 yılı çıkaramaz bu. <laughs> Ölü yatırım boş ver, vermeyelim. Verdi, verdi, verdi. Ya şimdi şeyden kaçtım ben hani köpek çıkar da üstüme atlarsa diye. Bak üstümden atlarsa problem yok, üstüme atlarsa. Verdi, verdi, verdi. Voleybol mu oynasak? Of. Evdacığım, sen çok narin gözüküyorsun. Voleybol oynayabiliyor musun gerçekten? Sağda so konuşalım like istersen. Abi ne oldu? Ne konuşuyorsunuz? Seninle konuşmuyoruz. Niye ki? Çünkü benim senin durumuna düşmüş bir kardeşim yok. Olamaz. Yataktan düşmüşmüş. Çok özür dilerim abi. Senin gibi profesyonel değilim. Çok fazla yatak gezmedim. Like Artık seninle devam edemem Nejat Allah Allah, benim bundan neyim eksik? Onun arabası var Başka? Yatı var Başka? Katı var Bunu bırak ben ya. <laughs> ya kaleme kopya yazmak ne ya? Sen nasıl bir çocuksun ya? Ya kedi yolu yapmışsın sen kalem diye, <laughs> Silgiye? diye kopya yazmış Daha hiçbir şey demiyorum ee, Ben bir anneme bakayım Bak sen anana bak <gülüyor> <gülüyor> Onun ihtiyacı var Allah Allah. Bu ne Kayın Valdenizi'n doğum tarihi nedir? Asam e, Bence bu soruda şaibe var. Nasıl anlayamadım? Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemiş. <laughs> Sonuçta senin geçmişin o ben saygı duyuyorum. Kaç? 28. Oha! Ben annem dahil 28 kadın tanımıyorum ne? ya. Ben hala neyini anlamadınız? Seviyorum diyorum ya, seviyorum. Herkes duysun ulan. Seviyorum. Peki bunlar nasıl oynanıyor? Ben <laughs> şimdi... <laughs> Haa bu da böyle yapılmıyor. <laughs> Bir ayıma daha girdim. Ömer <laughs> tepki. Şimdi ölürken talkını saldı ya koku ondan. <gülüyor> <gülüyor> Madem her şeyi çıplak bile söylüyoruz ben de sana söylüyorum o zaman. Geceleri horluyorsun Safiye. <laughs> Kim ben horlamam İsmail. Doğru sen horlamıyorsun. Sen kükrüyorsun. Anlıyorum. <laughs> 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 Ne Aranızda diyorlar? pislik seyirciler var, onlar da anlıyorlar. Diyorum ki, çünkü seni salak olduğun için seviyorlar. O zaman size taparlar. Senin ciğerine dolmayan hava, benim soluğumda olmasın. Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim. Çalışırken rahatsız edilmeyi hiç sevmezsin demişsin sen. Ya İbo kusura bakma da seni kim niye rahatsız etsin Allah aşkına? Sen olsan kendini rahatsız eder. Bu ki hadiseyi de çok seviyorum. Hatta rüyamda, rüyamda gördüm kendisini. Bir soralım. Nasıl gördün? <laughs> Belki de beraber süpermarkete gidiyoruz yani rüyamda. Olmaz mı? Evet soralım o zaman. Hadiseyi nasıl gördün? <laughs> Sarılıyor. Hoppa! <laughs> <laughs> sizin birbirinizin sevdiğiniz bir noktanız, bir özelliğiniz yok mu? Var, aynı tıraş mısağı kullanmam. Oğlum sen telefonu yeni almadın mı? Bozuk telefon mu verdiler lan sana? İkinci elciden aldım abi. Ee? Tamam mı? Adama dedim ki, bana dedim, ne kadar, nasıl bir telefon istiyorsun dedim. Dedim ki, alo desin yeter. <laughs> ee? ee? Adam hakikaten alo deyince yeten bir telefon verdi. <laughs> alo diyorsun, kapanıyorsun. <laughs> Hocamın diğer ayak tuvalet aynasının üstünde. Öyle yatıyorum. Bana öyle bir yorgan yapın ki. Yorganı bırak da ayrılırsanız hemen beni ara. <laughs> Geçen sene başım ağrıyor diye gittim iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı. A niye iki kere çekiyorlar? İkinde bulamadılar mı beyni? <laughs> Mert gerçekten birini etkilemek için ne yapıyorsun? Gülümsemen haricinde. Ben dururum. Etkilenir kalk. <laughs> benim sizinle bir şey konuşmam lazım ya. <gülüyor> Safa. <gülüyor> kanka ben kızlardan hoşlanıyorum. Kızlar senden hoşlanıyor mu? Bir sordun mu? aleyküm. Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat. Bizde çıkış hep var Bülent abi. Dam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah. Benim harbi gördün mü? Nasıl ya? Baba annem vefat etti ya. Ne? Vefat mı etti? 10 yıl önce vefat etti baba. Deme ya. Gitti, gitti. Hayat toz pembe değil. Biliyorum artık. O kadar kolay pes etseydik. Bu yaşımıza gelemezdik. Sar, Özlediğimi bilmesinler. Zaten başımıza ne geliyorsa hep bu ex sevgililerden. Mesleğin ne? Babayım. <laughs> Anne Cem Adrian mı ben mi? Sen tabii ki. <laughs> Bizim içimiz güzel canım. Sen de artık dışına fondöten mi sürüyorsun? Highlight mı? Senin gibi kızım var. Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla? Vallahi kızım var. kızınız mı var? Başıma bir şeyler bir şeyler geliyor. Kimseyi suçlayamıyorum çünkü hepsi benim salaklığım. Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk. Ne kadar sürdü? Hey, bir buçuk iki saat. Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktun Belki de o yüzden düştüm. İnşallah. Ellerim bağlı ya. Hoş geldin demek için yaptım. Hoş bulduk. Hayırdır Ama dalgın gördü bizi. olan böyle sarkan falan bilen mi var yoksa? Yok canım ne alakası var? Yok yani bilelim de. Hemen anında devreye girer hallederiz. Sonuçta mahallemize karı kızına kem göze baktırmak. Bizim delikanlılık felsefemizde uymaz. Felsefe olabilir mi o? Olur. Siz öyle diyorsanız olur. <laughs> <Sanlı> ich glaub, ist, hey, ich kümm's jetzt Hey, ich kümm's jetzt Hey, ich kümm's jetzt